Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sabah, özellikle şimdiki bu videomuzda öncelikle şunu söyleyeyim. Transfer konuşmayacağım. Dün akşamki maçı birazcık değerlendireceğim. Abdullah Avcı'nın açıklamaları var çünkü. Önemli açıklamalar yaptı. İstifa edecek mi etmeyecek mi? Durum nereye doğru gidiyor? Bunu birazcık yorumlamak istiyorum sizlerle beraber. Tabii maçtan sonra biraz konuştuk, görüştük bazı kişilerle de. Şu an detaylandıracağım ama şimdi basın toplantısına geleceğim. Öncelikle dün çok güzel bir yayın oldu. Güzel derken kalabalıktık, bayağı kalabalıktık. Binlerce kişi izledi. Herkesin düşüncesi aynı. Hocanın bırakması gerekiyor mu, bırakması gerekmiyor mu, acaba devam etmesi mi gerekiyor diye birçok sorular da sorduk. Anketler de yaptık. Genelde %90 üzerinde arkadaşlarımız hocanın bırakması gerektiğini söyledi. Ben Rapid Wien maçından sonra hayatımda ilk defa birisi için istifa dedim. O da Abdullah Avcı'ydı. Çünkü oyun kötü. Bu futbol, bu bir spor hocanın dediği gibi. Yani ben bunu istifa et dedi, sen istifa et dediğinde burada kötü bir şey söylemiyoruz. Hakaret etmedikten sonra veya birisini kötü davranmıyoruz. Beğenmiyorum. Oyunu beğenmiyorum. Skoru beğenmiyorum. Avrupa'dan eleniyorum. Netice de yok. Bırakılması normal. İstenmesi de normal. Maçtan sonra taraftar grupları istifaya davet eden gruplar var. Maçtan sonra istifa diye bağırılmış. Şimdi şöyle bir durum var. Dün Trabzonspor takımımız çok rahat bir şekilde kazanması gerekiyordu. Kimse kusura bakmasın. 120 dakikaya bu maç gitmez. Karşıdaki rakip bir şekilde bunu çözmen lazımdı. Ama sahada özellikle teknik direktörümüzün oyuncu tercihleri, hamlelerini yaptı, devre arasında yaptı. İlk yarı yapsa daha farklı olabilir miydi? İlk yarı yanlış bir tercihlerle beraber 1-0 geride kapattı. Bu tabii ki de işin senaryosunu değiştiriyor. 0-0 giden bir maçla 1-0 onlar öne geçtikten sonraki senaryo farklı yere gidiyor. Senin biraz daha fazla efor sarf etmene neden oluyor. Adam zaten kompakt bir takım, daha da kompakt oynuyor. Ve adam maçı resmen bilinçli bir şekilde uzatmalara götürdü. Zaten ikinci yarı adam komple üçlüye döndü. Neredeyse 40-45 dakika üçlü savunma oynadı. Ve bizi Avrupa Kupası'nın dışına attı. Oyuncu grubunun çok formsuz olduğunu, oyuncu grubumuzun ikili mücadelelerde ayakta kalamadığını, oyuncularda bir durgunluk olduğunu net bir şekilde görmüşsünüzdür. Teknik direktörümüz sezon başı kampını çok iyi geçirmediğini söyledik.
İstediği oyuncu transferlerin hepsi geldi. 12'ye yakın 11 ve 12 tane oyuncu transferi kulübümüze geldi. Hepsini bir yerlere koysa ilk 11 yapıyorsun. Ama oyunu bir türlü oturtamadık. Bu maç aslında şöyle bir maç. Geçen senenin devamı olan bir maç. Geçen seneki o 8 aylık dişimizi sıktığımız Bjelica'yı gönderip Abdullah Avcı ile beraber yola devam edip bu senenin planlamasını yapalım diye hibe ettiğimiz geçen yıl bu senenin devamı da gitti, çöp oldu. Konferans ligine öyle veya böyle bu takım katılması gerekiyordu. Oyun kötü. Hoca çok formsuz. Taraftarla aradaki bağ bitti. Gazeteciler dün protesto etmiş herhalde. 2 kişi 3 kişi girmiş yayına. Daha maçtan önce sorulan soruyla alakalı gazeteci herhalde bir şey mi söylendi? Bir yaptırım mı yapıldı bilmiyorum ama Abdullah Avcı ile bir alakası olduğunu düşünmüyorum o konunun. Maçtan önce sormaması lazım. Ben bunu Abdullah Avcı tarafından baktığımda objektif konuşmam gerekiyorsa adam haklı. Hayati bir maça çıkacak. Girme daha o topa yani. Hocanın tarafındayım o konuda. Ama onun dışında futbol, oyun. İlk önce hoca orada başlattı arkadaşlar. Bunu da ben şimdi onu yazacaksınız biliyorum. Orada zaten hocanın Avrupa'da benim telefonlarıma mesaj geliyor demesi skandal. Orada bırakması lazımdı zaten. Hocanın o gün orada bırakması lazımdı. Bakın ben objektif konuşuyorum. İlk Avrupa'ya taşıyan hocaydı. Ama biz artık gazeteciler bir durması, orada bir durması lazımdı o söyleyen kişinin. Çünkü artık iş maça gidiyoruz. Hayati bir maç. İşin ucunda milyon eurolar var. Prestij var. Bulandırmaya gerek yoktu. Neyse, protesto edilmiş. Taraftarlar protesto etti. Ben bırakması gerektiğini düşünüyorum hala. Maçtan sonra hocanın açıklamalarına geleceğim ama oyuncularımızdaki temposuzluk, eksiklik, oyun anlamında üretkenlik, takım halinde savunmada fena değiliz ama takım halinde hücumda yokuz. Hocanın Pedro gibi bir sağ bek varken Ozan Tufan gibi kilolu, formsuz bir oyuncuyu koyması, hamlesini ilk yarı yapmayıp ikinci yarıya taşıması gibi gibi birçok zincirleme giden konu var. Teknik direktörümüze burada %100 hata var ama ben şunu söyledim dün canlı yayınımda. Rapid Wien maçından sonra Ertuğrul Başkan masaya yumruğunu vurabilirdi. Orada Ertuğrul Başkan yumruğu vurmadı. Vurmadığı için o da hatalı. Orada işi bitirmesi lazım. Şimdi Abdullah Avcı bugün istifa etse bana ne faydası var? İş işten geçmiş arkadaşlar. Bitmiş. Oyuncu transferleri geldi. Avrupa'dan olduk. Yani bu saatten sonra hocanın istifasının kimseye bir faydası da olmaz. Ederse zararı da olmaz. Açık ve net söyleyeyim. Hakkımız hayırlısı olsun. Dünkü maçta Yani Savic çok iyi oynadı. Uğurcan Çakır iyi oynadı. Denswil iyi oynadı. Okay iyi oynadı. Visca fena değildi ama çok yoruldu. Çıkartmadı mesela Visca'yı. Güveniyor demek ki 90 dakika. Neyse. Diğer geri kalan oyuncularımız performansı çok düşüktü. Pedro girdi, toparladı. Cihan çok istekliydi. Bir ritim koydu. İşte Ruslan mücadele etmeye çalıştı. Mendy'yi çok beğenemedim. Orşic'i beğenemedim. Enis Destan gol attı. Onun dışında çok etkili olamadı. Draguş keşke Trezeguet ile ikisi hiç girmeseydi. Maçın tamamen dengesini bozdular. Dün takımdaki oyuncuların performanslarının düşük olması böyle bir hayati maçta o da kabul edilir gibi değil. Oyuncuların da kendini bir çek etmesi lazım. Ve dün maçtan sonra teknik direktörümüz istifa ile alakalı hani 3 gün sonra Eyüp maçı var. Bir önce toparlanmamız lazım dedi. Bakın bu maçtan sonra hocanın 3 gün sonra Eyüp var, maçı var demesine gerek yoktu. 3 gün sonra Eyüp maçı olduğunu ben de biliyorum, sen de biliyorsun, öteki de biliyor. Gerek yoktu. Çok üzgünüz. Değerlendirmemizi yapacağız. Kendimiz çek edeceğiz. Bir arkamıza bakacağız, önümüze bakacağız, bir karar vereceğiz deyip gitse eyvallah. Ama hoca dışarıya şu görüntüyü verdi. İstifa etmeyeceğim. İstifa etmeyeceğim. Devam ediyorum. Bu takım, hoca inatla şunu söylüyor. Bakın. İddia ediyorum size, Rapid Wien maçından sonra başkanla bir görüşme gerçekleştirdiler. Orada dedi ki başkanım bu turu geçeceğiz. Sen bana güven. Bu takım uçacak. Göreceksin. Çok iyi işler yapacağım ben dedi. Burada gene başkana gene konuşma gerçekleşir. Çünkü başkanın çevresindekilerin hani benim de bir iki aldığım bilgiye göre bazı kişiler yönetime yakın diyelim istifasını isteyecekler. Yöneticilerden de isteyen olacaktır mutlaka. Yani istifa edecek mi sorusuna etmeyecek arkadaşlar. Yönetim masaya yumruğunu vurur Ertuğrul Başkan eder. Ama onun dışında hocanın kendisi istifa etmeyecek arkadaşlar. Net etmeyecek. Hoca şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki arkadaşlar bunu söyledi. Hücumda dedi bitiricilikte biraz sıkıntımız var dedi. Yani o gol bölümüne geldiğimizde tıkandık dedi. Kaç maçtır tıkanıyoruz. Peki bunu ben mi çözeceğim? Ya da bir Onuachu'yu mu getirmemiz lazım illa? Takım içerisinde Enis Destan var. Draguş var. Poyraz var. Trezeguet var. Orsic var. Visca var. Cihan var. Enis Bardhi var. 8, 9, 10 tane hücum oyuncusu var. Şimdi burada bu bitiriciliği, bu adamları çalıştıracak olan bu adamların hepsinde üst düzey klasman futbolcular. Visca, Bosna Hersek milli takım. Makedon milli takım Bardi. Trezeguet Mısır uçuruyor. Orsic Hırvatistan milli takım sakatlıktan döndü. Cihan Çanak Türk milli takımı. Draguş Romanya milli takımı. Enis Destan Türk milli takımı. Şimdi bu adamlarla bitiriciliği tamamlayamadım deyip işin içerisinden çıkılmaz. Burada oyunda yanlışlık var. Dün 1.96'lık, 1.98'lik stoper sahaya girdiğinde Yandan kesilen orta sayısı belki 30. Bizim vurma sayımız belki 1, belki 2. Yok. Sen şimdi 1.96'lık adama şişirip bitiriciliği yapamıyorum dersen olmaz. Birkaç tane pozisyona girdi. Girmen de lazım zaten. Adamlar da girdi. Cisse'nin 3 tane karşı karşıyası var çaprazdan. Yani adamlar da girdi şimdi. Doğruya doğru konuşmamız lazım. Benim dünkü maçın görüntüsünü hiçbir şekilde sağlıklı görmüyorum. Gazeteciler hocaya laf sokuyor, hoca gazetecilere laf sokuyor. Taraftarlar hocaya yükleniyor, hoca taraftarlara laf sokuyor. Telefon muhabbeti o bu derken bir kopukluk oldu. Teknik direktörümüzün de burada birazcık filmi koparttığını düşünüyorum. Abdullah Avcı ilk etapta istifa etmeyecek. Tabii bir görüşme gerçekleştirilecek. Burada bir B planı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ben B planı olduğunu düşünmüyorum. Eyüpspor maçı bir çıkış olarak görecekler. Hoca iddia ediyor bu takım iyi olacak diyor. Bu takımı iyi olacak. Evet. Ben de bu takımın iyi olacağına inanıyorum. Ama hocayı niye istifa etmesi lazım? Burası çünkü Trabzonspor Kulübü. Burada bir çıta vardır. Bir koltuk, bu koltukta oturuyorum ya ben arkadaşlar, bakın koltuktayım. Bu koltukta hani başarısız olup da bu kadar uzun süre oturulmaz. Bir çıta vardır, bir seviye vardır. O seviyenin altında kalırsan gidersin. Nasıl Trabzonspor takımımız genç oyuncu için Abdullah Avcı dedi ki genç oyuncunun gelişimini, yani bir oyuncunun gelişimini beklemez, gider. Ryan Bani'ye birinci gün çat kesti attı. Aynısı kendisi için de geçerli. Gelecek olan için de geçerli. UEFA'ya götüremedi. 4 milyon euro gitti. Hadi UEFA'ya götüremedi. Konferansa götürür 3 milyon euro alırız. Galibiyete 300 bin euro, 400 bin euro, gruplara 1 milyon euro gibi birçok para var. Artı prestij, artı oyuncu değeri yükseliyor. Bunu da yapamadı. Şimdi burada teknik direktörümüzün kaldıktan sonra beni şampiyon mu yapabilecek? Bence yapamayacak. Mümkün değil. Beni şampiyon yapamayacaksa, burada da böyle bir başarısızlık varsa 30 Ağustos daha gelmeden, daha Ağustos'u çıkartmadan Eylül ayında biz sezonu neredeyse umudumuzu yitirmişse hani bir Avrupa bir heyecan olur dedik. Para kazanırız, oyuncu değeri artar. Bir çıkış yolu ararız kendimize dedik. Şimdi böyle bir durum varken de burada Abdullah Avcı'nın yaptığı, yanlış anlamayın arkadaşlar, istifa etmesi gerekiyor. Benim düşüncem bu. Rapid bir maçının devre arasında demiştim istifa etmesi lazım diye. Bakın şeyde demiyorum buna. Elendikten sonra demiyorum. Rapid Wien maçının devre arasında istifa et dedim ben hocaya. Altını çizeyim. Burada da teknik direktörümüzün artık işte taraftarlarımızdan özür diliyoruz. Eyüpspor maçı var. Toparlanacağız gibi söylemlere gerek yok. Vallahi benim düşüncem Abdullah Hoca'nın bırakması lazım. Bırakmayacak gibi gözüküyor. Burada top Ertuğrul Başkan'ın. Artık başkanın masaya yumruğunu koyması lazım. Çünkü bu sesler başkana doğru gidiyor. Başkanın karar vermesi lazım. Taraftarların hocayı gönderecek bir durum yok. Hoca Gitmez, kalır. Vallahi hiç umurumda değil. Artık kendileri bilirler. Biz Trabzonspor takımı zarar görmesin diye bunu istiyoruz veya söylüyoruz. Ben bu kulübün başındayım başkan der. Hoca da orada. Biz toparlayacağız derler. Benim için yani iş işten geçti. Ben Avrupa kupalarından elendikten sonra hocanın istifası da etse de etmese de vallahi çok umurumda değil. Yani ben şimdi yönetimi eleştiriyorum. Hocayı da eleştiriyorum. Burada haklı olduğumu da düşünüyorum. Kusura bakmayın. Ben bir taraftarım. Burada benim doğruları konuşmam da gerekiyorsa burada hocayı Rapid Wien maçına göndermeyerek hamlede hata yapan başkanda da hata var. Bugün işte şu an itibariyle dün akşamki maçta hocanın yanlışlarını bugün sizlere daha sağlıklı bir şekilde aktarıyorum şimdi. Hocanın da net bir hatası var. Tabii ki de elimizdeki oyuncuların performans düşüklüğünde de bir hata var. Yani illa teknik direktörümüze bir santrafor mu getirmemiz lazım? Bitiricilikte sıkıntı var, son vuruşta sıkıntı var, gol yollarında sıkıntı var, puzzle'ı tamamlayamadım. Ya hocam Draguş'u aldırmasaydın o zaman ya. Gözünü seveyim, Draguş'u aldırmasaydın o zaman ya. Draguş'u niye aldırdın? Niye Nwakaeme'yi aldırdın? Niye Cihan'ı aldırdın? Niye 3 tane ön libero aldırdın? Niye stoper 2 tane adam getirdin? Niye sol bek aldın? Niye sağ bek aldın? Direkt santraforla başlasaydın bu işe. Bana santrafor getirin deseydin hocam. Biz direkt kafadan başlasaydık santraforda. Yani bu iş son vuruşa kaldıysa sadece son vuruşu yapacak adamı getirseydik zaten bu takım zaten bir şekilde diğerleri getirirdi. Lundstram'ı getirirdin, Barisic'i getirirdin, Okay'ı getirirdin, Ozan'ı getirirdin, bir şekilde getirirdin. Sen hani biraz daha santrafor'a yönelip direkt onu indirseydin. 6 tane maçta santraforsuz oynadım diyorsun sen şimdi. Enis Destan kafayı vurmasa 90'da yenildik zaten. Belki de maç 2-0, 3-0 bitecekti. 50. dakikada attı ha. Çok iyi zamanda attı. 50. dakikada atmasa bu maçın başka yerlere gideceğini düşünüyorum ben. Yani başka yerlere gidecek bu maç. Kötü bir gece. Dün geceyi yani tarihe giren bir gece oldu. Şanssızlık oldu. Artık bundan sonraki işi göreceğiz. Abdullah Avcı istifa eder mi? Etmez. Yönetim bir konuşur. Başkana baskı yapılacaktır diye bekliyorum. Başkan buradan nasıl bir geri dönüş yapacağını göreceğiz. Bu sezon zaten Türkiye Kupası var. Lig var. Artık Türkiye Kupası'nı alır hocam geçiştiririz derlerse bilmiyorum, artık saygı duyacağız, diyecek bir şey yok. Vicdanım rahat. Ben Rapid Wien maçından önce devre arasında söylediğim için vicdanım rahat. Şu an dün gece de dedim. Şu an ben size desem ki istifa etmesi lazım deyin. O zaman bana Rapid Wien maçında neredeydin deyin. Ben abicim söylerim. Net söylerim. Şu anda da etmesi lazım. Etmezse de yapacak bir şey yok. Biz gene Trabzonspor taraftarıyız. Gene Trabzonspor'umuzu destekleyeceğiz ama keyif almayacağız gibi gözüküyor bu saatten sonra. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Transfer konuşmak istemedim. Özellikle bunun altını çizeyim. Allah'a emanet olun.